Bade günaydın. Bir kahve rica edebilir miyim?
Bak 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 bak. Benden isterken günaydın falan yok. Buna gelince ricalar falan.
İyi tarafından bak Şebnem. Ya hala hayattasın.
Şş, kahveci güzeli.
Şebnem.
Söyle patron.
Gel de bir konuşalım seninle. Gel. Bana değil Şebnem'e.
2 dakika konuşabilir miyiz?
Sonra. Kahveni iç. Kamil'den sonra mı?
Evet.
Bana kızdığın için mi?
Zorladılar beni.
Bana kızdığın için mi?
Evet.
Seni bulup çıkardıktan sonra her şey harika olacak sanmıştın. Bir daha sana hiçbir şey olmayacak sanmıştın değil mi?
Sen her şeyin doğrusunu biliyordun. Hiç yanlış yapmıyordun. Mükemmeldin.
Ama sonra her şey çökmeye başladı. Yenilmez değildim. Mükemmel değildim.
Kamil'in cenazesine bile gelmedin. Oraya kadar geldin, mezarlığına gelmedin. Orada dedim ki kendi kendime...
Ya yanlış taraftaysan Şebnem?
İsteyerek yapmışım gibi konuşuyorsun Ezel. İsteyerek yapmadım ki.
Bence isteyerek yaptın.
Nasıl yani?
Elini ver bana. Ali hikayeni anlattı. Ama bence o hikayede bir eksik var.
Yok.
Bence Temmuz kandırdı seni. Eve götürdü, uyuşturucuyu verdi. Ama sonra uyandığında bence kendi isteğinle döndün oraya.
O hikayenin ortası değil. Sadece başıyla sonu doğru.
Bana inanmıyor musun Ezel?
Serdar'ın adresi doğru çıktı. Tuzak değilmiş.
Değildi tabii.
Yine de sana güvenmiyorum. Tevfik'i sevdiğine inanıyorum ama. Ona bir şey olmasını istiyorsun. İnanıyorum. O yüzden yaptığın her şeyin vebali Tevfik'in omzunda.
Ezel.
En küçük bir yanlışını Tevfik öder. Şebnem'le konuştuk. Bizle kalmaya devam edecek.
Ha iyi. Tamam.
Ama bu ikili ajan işi bitti. Öbür tarafa yaklaşmayacak bile.
Yok yaklaşmasın zaten.
Şu uyuşturucu mevzusunu da bitireceğiz. Ya bir yere yatacak ya da senle.
Benle. Benle.
Bu şansını iyi kullan Şebnem. Hadi. Sen dur. Kendine bir kahve söyle. Çok fazla affedildin.
Biliyorum abi.
Ali'yi satmadın. Şebnem'i bırakmadın.
Evet abi.
Sen tetikçisin Tefo. Tetiği çek dediğimiz zaman çekebilmen gerek. Seninle çalışmaya devam etmemiz artık doğru olmaz. Sen bu iş için fazla iyisin. Onca işin arasında aşık olup bir de aşık kalan, salaklık üstüne salaklık yapan, saçma sapan bir herif oldun çıktın.
<laughs> Öyle oldu biraz.
Tefo. Nerede şimdi?
Eyşan'la beraber Kenan'a gittiler. Ama sağlam korunuyorlar.
Ama senin gibi biri o korumaları deler.
En azından dener.
Okey. Dışarıda bekle beni. Bugün sen öğretmensin, ben öğrenciyim Tefo. Adam öldürmeyi öğreteceksin bana. Ali'yi çağırır mısın? Ha Tefo. Bozulmuş çık kapıdan. Dün için sana iyice kızmışım gibi. Sanki seni son bir defa uyarmışım gibi. Anladın mı?